İbn Mes'ud radıyallahu anh aktarıyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. İsra ve Miraç gecesinde Hazreti İbrahim'e rastladım diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti İbrahim dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin ümmetin var ya ümmetin, onlara benden selam söyle dedi. Hazreti İbrahim İsra ve Miraç gecesinde Hazreti İbrahim buyurdu ki ümmetine benden selam söyle. Aleykümselam ya Resulallah. Allah'ın selamı senin üzerine de olsun. Onun için namazlarımızda Allahümme salli ala Muhammedin kema salleyte ala İbrahim. Hep onu biz de anıyoruz. Çünkü o bize selam gönderdi İsra ve Miraç gecesinde. Ümmetine benden selam söyle ve onlara de ki cennetin toprağının mis gibi koktuğunu onlara anlat. Suyunun nasıl tadının harika olduğunu onlara anlat. Cennetin arazisinin büyüklüğünü, uçsuz bucaksız bir yer olduğunu, güzelliğinin hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, hiçbir beşerin aklından dahi geçiremeyeceği güzellikte bir cennet olduğunu onlara söyle ne olur. Ve onlara de ki, o cennet arazisine sahip olmak istiyorlarsa, Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber desinler. O araziye sahip olmanın tapu kağıdı budur dedi. Budur. Sahih bir hadis-i şerif okuyorum Tirmiz'de geçen. O cennete sahip olmanın, o cennete gitmenin anahtarı işte bu dört sözü söylemektir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Hangi sırada söylersen söyle fark etmez. Önce Allahu Ekber'i mi dersin? Önce la ilahe illallah mı dersin? Önce elhamdülillah mı fark etmez. Bu dört söz çok ağır sözdür. Zikrin en üstünü bunlardır. Çünkü içinde kelime-i tevhid var. Çünkü içinde Subhanallah var, Allahu Ekber var, elhamdülillah var. Alıştır dilini. Her yerde bunları söylesin. Hazreti İbrahim Aleyhisselam işte cennete girmenin yolunun, anahtarının bu olduğunu söylüyor muhterem kardeşlerim.